Arkadaşlar bugün arkadaşlar Magnum getireceğiz arkadaşlar. Magnum nasıl bir tadı var, nasıl şey var arkadaşlar. Magnum getireceğiz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmazsa atarsanız çok seviniriz arkadaşlar. Şurada abone tuşu çıkacak, onu da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şuradan da hemen Magnum tadım yapıyoruz diye yazı gelecek arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmazsanız çok seviniriz arkadaşlar. Magnum'u sipariş edelim. Gelelim arkadaşlar ama sipariş Et, e, etmeden önce bankaya para yatıracağım. Onu da çekeceğim arkadaşlar. Bankaya para yatırdım mı bu kameradan değil öbür kendi kameramdan çekeceğim. Videomuza like ve abone olursanız çok seviniriz. Ve arkadaşlar e, getirelim gelelim. Arkadaşlar bankaya gidiyoruz. Bankaya e, güneş var, çekemedim onun için. Bankaya gidelim, görüşürüz arkadaşlar. Çok heyecanlı bir şey getireceğim. Bankada görüşürüz. Her şeyi bankaya çekemedim. Çok kalabalık olduğu için arkadaşlar. Ee, bir de kartta bir sorun çıktı ablamın kartında. Kendi kartıma yükledim arkadaşlar. Ee, dondurmamızı siparişimizi vereceğiz. Verdikten sonra kargoya inerken çekeceğim arkadaşlar. Aldığımızda da full çekeceğim. Ondan sonra hiç dondurmayacağım. Videomuzda siz yapacağınız şey like ve abone olacağınız arkadaşlar. Ve videomuza e, kargo geldi mi görüşürüz. Evet arkadaşlar, getirden geldi. Geldikten sonra dondurmamızı yiyeceğiz. İçimizde eşyaları var. Hemen e, e, dondurmaya geçip gelelim. Arkadaşlar e, beş on dakikaya gelecek. Bakayım hemen. Bakın arkadaşlar tam şurada filan geliyor arkadaşlar. Geldikten sonra göstermeyeceğim, onun için çok özür dilerim. Şimdi geldikten sonra yemeğe geçeceğiz. Hadi orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, getir poşetimiz burada. Eve geçtik arkadaşlar. İçindekilere bakalım. Bir Magnum getirdik arkadaşlar. Magnum'umuzu şuraya koyalım. İki Maraş usulü dondurma getirdik arkadaşlar. Bunu da şuraya koyalım. Bundan sonra çubuk falan getirdim. Şeker falan, çikolata, bisküvi getirdim. Onlar da öyle. İlk önce biz Magnum'u deneyeceğiz arkadaşlar. Bunları yerine koyalım. Hemen Magnum'umuzu açıyoruz. Tadına bakacağız arkadaşlar. Hadi bismillah diyelim arkadaşlar. Magnum'umuzu açalım arkadaşlar. Oo, sağ poşeti <laughs> fakir açmayla yaptık arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Magnum sapsarı. Bir, bir de arkadaşlar bunun tadına bakacağız. Tat testime geçeceğiz. Puan vereceğiz arkadaşlar. Kameracı da puan verecek. Ben de puan vereceğim. Şimdi dondurmamızın tadına bakalım. En sevdiğim yere ge- geçiyoruz. Tadım yapacağım. Hadi başlayalım.
Fill it, call it, find it, view it, code it, jump and lock it, surf it, scroll it, pose it, click it, cross it, crack it, switch, Update it, name it, read it, tune it, print it, scan it, send it, fax, rename it, touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it, buy it, buy it, buy it, buy it,
Küçük küçük parça arkadaşlar. Çikolata şeyi geliyor tadı. Beyaz dondurmanın tadı geliyor. Şurada zaten sütün sarı sarı bir şey yapmışlar arkadaşlar.
buy it, buy it, buy it, buy it, buy it, buy it, buy it.
Beyaz çikolata gibi filan. Az da kameracı arkadaşlar. O da puan verecek.
Bakışlarında hayat bulduğum sen benim her şeyimsin.
Ee, şimdi arkadaşlar puanlara geçiyoruz. Kameracı kaç puan veriyorsun?
On.
on e, on verdi arkadaşlar. on üzerinden on verdi. Ben de arkadaşlar on üzerinden on verdim.
Aslan
Arkadaşlar bir de size şöyle yapacağım. Bu dondurmanın bu dondurmanın beş tane altı tane alacağım. Onların tat testini yapacağım. Sadece bir tane yaptım. Daha çekelim buna güzel bir altmış beş like gelirse on tane alacağım. on tane tadına bakacağım arkadaşlar. Biz ben size e, buradan kameracının kanalına koyacağım arkadaşlar. Ona da abone olun. Videomuz kadardır. İzin teşekkür ederim. Bay bay. Sizi seviyorum. Bay bay.